Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, kart açma challenge yapacağız. sekiz tane kart var arkadaşlar. E, kart açacağız. Bir de farkındaysanız eski videomdaki arka planım arkadaşlar. E, kardeşim yanımda. Merhaba de Emre.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, dört Emre'ye dört bana vereceğim. En çok süper, en az Süper Lig çıkartan e, limon yiyecek arkadaşlar. Hazırsanız dağıtıyorum Emre'ye. bir, iki, üç, dört. Al Emre, sen aç. Bekle beni bir. Önce ben açayım.
Tamam, bekliyorum.
Önce ben açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Hızlıca. Şöyle. Haydi. Bernardo Silva, Parven, Griezmann. Süper Lig çıkmadı arkadaşlar. Emre sen aç.
Tamam.
Bir tane daha aç. Ee, bakayım Emre ne çıkardı? Neymar, Mbappe, Dybala. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, ben da Salah yattım. O arada e, Marcelo ve Asensio çıktı arkadaşlar. Aç Emre.
Ben de mi?
Bekleyin arkadaşlar. Durun, o zamana kadar ben açayım.
Bunu ilk var burada.
Tamam Emre aç. Biraz zor açılıyor.
Açtım.
Bakayım. Benimkiyle aynı çıktı. Griezmann, Bernardo Silva, Palmer. Açtım. Üy.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Arkadaşlar Mustafa Muhammed yutuldu. Kapatırken yatıldı. Neyse. Mustafa Muhammed öbür videomda çıkmıştı arkadaşlar. E, hatırlıyorsanız onu da iyi butonunda bulabilirsiniz. Muslera, Ozan Çağlar. Şöyle Muslera, Ozan Çağlar. Arkadaşlar aç Emre.
Tamam.
bir sıfır Emre'ye yeniyorum. Böyle giderse Emre limonu yiyecek. Aç hadi Emre.
Aç bakayım. <laughs> Yine aynı çıktı.
Yenilmek istemiyorum.
Bakıyorum. Bakıyorum. <gasps> Mert Hakan Yandaş. Serdar Aziz, Mesut Özil. iki sıfır. Benim kartlarım bitti arkadaşlar. Emre'nin son kartı. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Sivas Sporluyum. Mert Hakan Yandaş da eskiden Sivas'taydı. Mert Hakan Yandaş. Serdar Aziz. Mert Hakan yoktu ama Serdar Aziz vardı. Mesut Özil de vardı. Keşke Serdar Aziz de Mesut Özil yerine başka bir şey çıksaydı. Emre açtı. <laughs> Emre'nin açtığı bütün kartlardan bu çıktı arkadaşlar. Bakın. Üç tane bundan çıkardı. Bir birinci Emre çıkardı. İkinci Emre çıkardı. Üçüncü. Ve iki sıfırla yeniyoruz. Bunu göstereyim. Ozan Çağlayan, Serdar Aziz, Muslera, Mert Hakan Yandaş, Mesut Özil, Mustafa Ay Mustafa Muhammed. Evet arkadaşlar, şimdi limonumuzu getirelim.